Profesör Doktor Ahmet Şimşirgil. Hey kıtalara sığmayan koca Türk! Geçtiğimiz hafta Meral Akşener'i başında İstanbul Sözleşmesi'ni uygula yazısıyla görünce eski günlere gitti aklım. Marmara Üniversitesi'nde doktora yaptığı yıllara. O zaman yaptığı konuşmalara, davasına, gayesine, hedeflerine. Nasıl ifade edeyim ki? Rüyamda görsem inanmayacağım bir manzaraydı. İstanbul Sözleşmesi gibi dini, örfü, namusu ayaklar altına alan bir derin projeyi uygulatmak için çırpınan nasıl bir Türk olabilir diye düşündüm. Yine AK Parti içinde 28 Şubat zulmüne direnen bazı kişilerin bugün itibarıyla bu sözleşmenin yanında nasıl bir haleti ruhiye ile olabileceğini acı acı düşünerek kahroldum. Evet, Kaftancıoğlu, İmamoğlu, Özgür Özel, Pervin Buldanları anlayabiliyordum. Onlar maalesef her vesileyle bu duyguların, bu ideallerin açıkça hasımları olduğunu belirtiyorlardı. Peki Türklüğü, İslam'ı savunanlar nasıl bir savrulmuşluk yaşıyordu? Onların yanına nasıl varmışlardı? Sonra tarihime daldım gittim. Biz neydik, nasıl bir mazimiz vardı? Bu belki de bir sığınma limanı arama durumuydu. Belki güç alma, ayakta kalma, geleceğe ümitle bakma heyecanını yitirmeme çabasıydı. Evet, tarihime sığındım. Türk dünyayı yönetiyordu. İmparatorluklar kuruyordu, aleme medeniyet sunuyordu. Edep ve ahlak timsaliydi. Resulün izinden yürüyordu, Allah'a kullukla övünüyordu. Böyle olduğu zaman Cenab-ı Hak dünyayı ona bahşediyordu, aziz kılıyordu. Tarihe 7 asırlık damgasını vurmuş Osmanlı Devleti için son dönemlerimizin büyük mütefekkirleri şu değerlendirmelerde bulunuyordu. Erol Güngör: Osmanlı Devleti bizim medeniyet eserlerimizin ve kültür kıymetlerimizin adeta imbikten geçmiş numunelerini vermiş ve yapıcı gücümüzün en yüksek sembolü olmuştur. Cemil Meriç: Tarihin en büyük medeniyeti Osmanlı medeniyetidir. Bu Avrupa'nın toprağa bağladığı vatan mefhumunu bayrağa ve imana bağlayan bir medeniyettir. Milli kinlere yabancı, her inanca hürmetkar, insanı insana düşman yapan sınıflardan uzak, alan değil veren, istismar eden değil imar eden, fedakar bir medeniyet. Her şey manadır, maddeyi eterize eden, buharlaştıran bir medeniyet. Nihat Sami Banarlı Bey de Osmanlı kimdir derken şu mükemmel özeti yapmaktadır. Bu vatanın miras kalan bir kısım topraklarında bir nur gibi parlayarak öteki beyliklerle kardeş kavgasına girmeden İstanbul'u ve Balkanları elde edip bu ülkelere Türk ahlak ve adaletiyle İslam nurunu götürmek için gazalara girişen, bu uğurda Mehmetçiğinden hükümdarına kadar hevesle şehit olarak Anadolu ve Balkanlar Türkiye'sini bize ebedi vatan bırakan büyük inanmışlar, büyük ülkücüler, büyük Türkler ordusu.
İşte bu medeniyetlere ulaşmak için gerçek manada Türk olmak gerekir. Nedir bu Türk olmak? Türk olmak, Oğuzhan'dan Abdülkerim Satuk Buğrahan'a, Alparslan'dan Fatih'e tarihini destanıyla, gazalarıyla, zaferleriyle, her anıyla yaşamaktır. Türk olmak, Oğuzhan töreli bir nesil olmaktır. O töreyi bilmek, uygulamaktır. Türk olmak, Bilge Kağan'ın çağrısına kulak vermektir. Üste gök, altta yağız, yer çökse de töresine, iline sahip çıkmaktır. Türk olmak, peygamberinin aşkıyla Mevlid-i Şerif'i yazan Süleyman Çelebi olmaktır. Türk olmak, İstanbul surlarında Ulubatlı Hasan olmaktır. Gaza aşkıyla yanmaktır. Türk olmak, Uzun Hasan'ın annesinin Trabzon üzerine yürüyen Fatih Sultan Mehmet'in dağları tırmandığı sıradaki perişan haline bakarak, oğul bir Trabzon kalesi için bu sıkıntıya değer mi? Burasını da gelinime bıraksan olmaz mı demesi üzerine, hey ana, sen bizi bu sıkıntıyı Trabzon kalesi için mi çeker zannedersin? Bu eza ve cefa din yolunadır, Allah yolunadır. Biz bu çile ve meşakkati çekmezsek bize gazi demek yalan olmaz mı deyişidir. Türk olmak, Yavuz Sultan Selim Han'ın Mısır seferi öncesinde Hasan Can'a, ya Hasan Can, bizim ecdadımız Cenab-ı Hak tarafından bir yere sefere memur edilmedikçe yola çıkmazlardı. Biz dahi öyleyizdir sırrına erişmektir. Türk olmak, Barbaros Hayrettin Paşa'nın padişahlarına muhabbetini ishar ederken, dünyada en büyük iksir dedikleri şey padişah duası ve teveccühüdür. İşte biz Osmanlı'nın nazarına nail olduk. Allah katında ve halk yanında namuşan sahibi, payelerimiz yüce ve kılıcımız keskin olup arşa asıldı. Her kim Âl-i Osman'dan dua alırsa şüphesiz tuttuğu iş kolay gelir. Zira onlar bir ulu ocaktır. Kim onlara yan bakarsa onun başı aşağı olur deyişindeki birlik ve beraberlik mefküresidir. Türk olmak, Divriği Ulu Cami kapısında şiirleşmiş taş olmak, Hindistan'da Taç Mahal olmaktır. Türk olmak, Selimiye, Süleymaniye ve Sultanahmet'in kalem gibi minarelerinden yükselen ezan seslerine aşık olmaktır. Türk olmak, Dağıstan'da Şeyh Şamil, Otranto'da Ahmet Paşa, Kudüs önlerinde Selahaddin Eyyubi olmaktır. Türk olmak, Mekke'de Medine'de nazil olan Kur'an-ı Kerim'i Amasya'da yazan Hattat Hamdullah olmaktır. Türk olmak, Suriye'ye giderken nereye diye sorulduğunda tank üzerinde büyük bir gurur ve mutlulukla Kızılelma'ya, Kızılelma'ya diyen Mehmetçik olmaktır. Türk olmak, sürgünleri, katliamları yaşayan, vatanını kaybeden soydaşlarının ve yine sürgünde Osmanoğullarının acısını yaşayan olmaktır.
Türk olmak, mazlum milletlerin umudu, Hızır gibi bekleneni olmaktır. Türk olmak, Mostar'da köprü, Kerkük'te kaledir. Türk olmak, evladının eline kına yakarak askere gönderen anne, şehit haberini aldığında içine akıttığı gözyaşlarıyla ciğerini yakarken "Vatan sağ olsun" diyen baba olmaktır. Türk olmak, her şeyden önce Rabbinin rızasını düşünen mümin olmaktır. Türk'ü tanımaya ve tanıtmaya, ne olduğunu ve ne olmadığını anlatmaya devam edeceğiz. Ta ki inşallah kendimize gelebilelim. Profesör Doktor Ahmet Şimşirgil. Rauf Tamer. Üstün Hizmet. Başakşehir Paris'teki Paris Saint-Germain maçında kararlı ve karakterli duruşuyla bütün dünyaya ders vermiştir. Ama acaba Macron da dersini almış mıdır? Eğer almışsa hele şükür futboldaki dördüncü hakem nihayet hayatta bir işe yaramıştır. İnsanlık bütün hatlarıyla seferber olsaydı bile, trilyonlarca dolar para dökseydi bile ırkçılığa bu kadar büyük bir darbe indiremezdi. Rumen hakem işte bunu başardı. Aşıya dair. Korona bir biyolojik silah mıydı? Bu bile aklımıza geldi. Şimdi de neredeyse aşıdan şüpheleniyoruz. Asıl biyolojik silah bu olmasın. Yok artık daha neler. Herkes birbirine soruyor. Aşı olacak mısın? Yahu bilimi sokaktaki adama mı devrettik? Tıp adamları ve devlet ne diyorsa o. Evde oturun dediler, oturduk. Maske takın dediler, taktık. Mesafe koyun dediler, koyduk. Ellerinizi sık sık yıkayın, kalabalığa girmeyin. Şunu yapın, bunu edin dediler, hepsine peki dedik. Şimdi sıra geldi, aşı olacak mısın? Mecburi mi? Hayır, ihtiyari. Şimdilik böyle. Kefil mefil yok, ister ol ister olma. Ama bir yandan da aşı olmayanların nelerden mahrum kalacaklarını bir bir sayıyorlar. Ne demek bu? HES kodundan tutun da uçak, tren, otobüs yolculuklarına kadar, hatta yarın öbür gün muhtemelen AVM'lerden tiyatrolara, sinemalara kadar bir dizi barikatla karşılaşabilirsiniz. Gel de aşı olma. Bu durumda ne yaparsınız? Koronaya mı teslim olursunuz, tıbba mı? Yoksa ikisine de meydan mı okursunuz? Daha erken ama bunu epey tartışacağa benzeriz. Yeter ki bunun da içine siyaset katmayalım. Rauf Tamer.